Yolların daha uzun, havanın daha çetin olduğu kadim zamanlarda bir yolcu için barınacak bir yer bulmak paha biçilemezdi. Uçsuz bucaksız bozkırın orta yerinde aniden ortaya çıkan bu devasa yapılar yolcular için can simidiydi. Medeniyetin doğduğu Anadolu, çaresiz yolculara sahip çıkan mekanlarla doluydu. Kervanlar için bulunmaz bir nimet ve saraydı bu yapılar. Geçmişin hayaletleri, masallardan çıkıp gelen deve kervanları beliriverir aniden kapılarda. Binlerce yıl süren eski bir doğu masalının sakinlerini barındırır içinde kervansaraylar. Uzun, upuzun bir yolun duraklarıydı onlar. sekiz bin kilometrelik muhteşem, kadim bir medeniyet yolunun, İpek yolunun tanıkları. İpek yolunun bugüne kalan hazineleri onlar. İpek yolunun hazineleri. İpek, Batılıları cezbetti, Doğulularsa sırrını sakladı. İpek insanlığı birbirine bağladı.
Bir böceğin kozası insanlık tarihinde ilk kez Doğu ile Batı'yı birbirine bağladı. İpek Batı'ya taşındı. Orta Asya üzerinden Orta Doğu'ya ve Avrupa'ya ulaştı. Bu sekiz bin kilometrelik ticaret yoluna İpek Yolu adı konuldu. İpek Yolu zamanla ürünlerin, insanların, fikirlerin, orduların ve dinlerin gidip geldiği bir kanal haline geldi. Ticaret patlama yaptı. Fikir akışı da onu takip etti. İnsanlığın geleceğini değiştirecek fikirler başka insanlarla tanıştı. İpek Yolu dünya tarihinde ilk kez benzersiz bir atmosfer yarattı. İpek Yolu Araştırmaları Derneği Başkanı Doktor Fahri Atasoy bu benzersiz atmosferi anlatıyor.
Yolu bizim bugün küreselleşme dediğimiz zaman diliminde nasıl sınırlar yok, alışverişler çok yakın bir şekilde, çok yoğun bir şekilde dünyanın her alanına yayılıyorsa, ilk defa dünya tarihinde İpek yoluyla bir küreselleşme ortamına benzetebileceğimiz atmosfer doğdu. Bu atmosferde Çin'den Avrupa'ya kadar, Roma İmparatorluğu'na kadar yoğun bir ticaret alışverişi başladı ve bu ticaret alışverişi üzerinde organizasyon sistemleri kuruldu.
Bu Orta Çağ yol ağı Asya ile Avrupa arasında seyahat etmenin tek yoluydu. İpek Yolu'nun en önemli kavşağı ise Anadolu'ydu. on birinci yüzyılın sonlarında Anadolu'da taze bir güç ortaya çıktı. Asya'dan yol arkadaşları atlarla gelen Türkler, yüzyıllardır süren Bizans egemenliğinde ihmal edilmiş Anadolu'yu harika güzellikte anıtlarla donattılar. Anadolu'da hayat Selçuklularla canlandı. Ticaret patlama yaptı. Çok kısa sürede Anadolu'nun İpek Yolu inci gibi sıra sıra kervanlarla donandı. İpek Yolu Araştırmaları Derneği Yönetim Kurulu üyesi Gökçe Günel, İpek Yolu'nun Anadolu'da takip ettiği güzergahı anlatıyor.
Altı aydan fazla süren bir yolculukla Çin'den başlayıp Xi'an kentinden e, bütün Orta Asya'yı, Türkmenistan'ı, e, İran'ı geçerek Anadolu'ya gelen e, İpek Yolu. E, burada iki kola ayrılıyordu Anadolu'ya girmeden önce. Bir tanesi Anadolu'ya giriyor, bir tanesi de güneye inip Suriye üzerinden Akdeniz'den gidiyordu. Diğeri de Anadolu'ya girip Ani üzerinden Erzurum, e, Erzincan, Sivas, Kayseri, Konya üzerinden takip ederek Denizli'ye kadar geliyor. Denizli'den de bu mamul mallar e, nehirler vasıtasıyla, nehir yolları vasıtasıyla İzmir üzerinden Avrupa'ya aktarılmaktaydı.
İpek yolunun Anadolu'daki en önemli iki durağı Kayseri ve Konya'ydı. Kayseri bugün olduğu gibi bin yıl önce de ticaretin merkeziydi. Sucuğun, pastırmanın ve zeki, güvenilir tüccarların şehri. Konya, Selçuklu Devleti'nin manevi ve kültürel merkezi. Hem doğu hem de batı arasında bir çatışma ve değiş tokuş zamanı olan bir dönemde, Müslüman tüccar, alim ve zanaatkarların ataları Selçuklu başkenti Konya'nın sunduğu güvenlik için buraya gelmişti. Konya'dan yayılan ışık, karanlık bir çağı aydınlatmıştı. Kayseri ve Konya arasındaki yol, ticaret ağının can damarıydı. Bugün de yol canlılığını ve itibarını koruyor. Ancak yolculuk bu defa çok daha hızlı. Eski yavaş zamanlarda ticaretin güvenle yürütülmesi için Selçuklular Kervansaray adı verilen iki yüzden fazla istihkamlı barınak yeri inşa etti. otuz kırk kilometrelik mesafelerde, yani bir günlük yürüyüş mesafesinde bir kervansaray yolcularını karşılıyor. Kervanların izlerini takip ederek hepsi de on üçüncü yüzyılın ilk yarısında inşa edilmiş beş kervansarayı ziyaret edeceğiz. O kervansaraylardan ilki Kayseri yakınlarındaki Karatay Kervansarayı. İhtişamlı ve abidevi görünümüyle bir kaleyi andırıyor. Taşa hayat veren ellerin yüzyıllar sonrasına bıraktığı bir miras gibi ayakta duruyor. Göz alıcı bir estetik anlayışın abidesi olarak gelenleri karşılıyor. Türklerin asırların içinden süzülüp gelen mimari tarzları taşın sırrı olarak karşımıza çıkıyor.
Orta Asya ile İslami etkilerin engin Anadolu platosunda ilk defa gerçekleştirilen bileşimini sergiliyor. Bu yeni binalarla yeni süslemeler de Anadolu'ya gelmişti. Bu süslemelerden biri girişin üstünde yer alan çift başlı ejder motifi. Kudretin ve gücün ifadesi. Ejder, Orta Asya steplerinin soğuk ve derin nefesini Anadolu'ya taşıyor. Uzak diyarların izine ağzında yılan taşıyan kanatlı aslan figürlerinden oluşan çörtenlerde de rastlanıyor. Giriş kısmında ise on yedi niş içinde kuş, fil, tavşan, sarılmış iki yılan gibi çeşitli hayvan figürleri gelenleri selamlıyor. Süslemelere figüratif şekillerin yanı sıra geometrik motifler de dahil ediliyordu. Bu o dönemde sıkça görülen bir İslam tekniğiydi. Yolcular geldikleri zaman bu kapıdan geçip olabildiğince büyük ve görkemli bir kapalı mekana giriyorlardı. Bu mekan özellikle görkemli ve sağlam inşa edilmiş bir yapı. Bunun en önemli sebebi de buraya gelen malların emniyeti. Mallar, insanlar ve hayvanlar geceleri burada geçiriyorlardı. Hayvanların bağlandığı duvardaki delikler yaşanmışlıkların bir hatırası olarak hala duruyor. Hamam, yolcuların bütün ihtiyaçlarının karşılandığını gösteriyor. Kapının hemen yanı başında bulunan mescit, yüklerini boşaltan inananları bekliyor. İkinci durak, büyülü güzellikteki Kapadokya'da. Saruhan Kervansarayı sekiz yüz yıldır yoldan geçenleri selamlıyor. Kapısından içeri girenleri tarihte bir yolculuğa çıkarıyor. Kervansarayların kapısı her zaman ve herkese açıktı. Kadın, erkek, Müslüman, gayrimüslim, herkes için açık bir kurumdu kervansaraylar. Ve kurumun içinde gelen yolculara konaklamanın yanı sıra her türlü hizmet veriliyordu.
Selçuk Üniversitesi'nden Şükrü Dursun anlatıyor.
Eğer ki atı hastalandıysa kervansarayda bulunan bir baytardan destek alarak atının, devesinin iyileşmesi için yardım alabiliyor. Elbisesi yırtılmışsa elbisesi için terzihanesi bulunduğu için terzihaneden yardım alabiliyor. Hayvanları için oradan yem temin edebiliyor. Kendisi hastalandıysa bir doktor ona hizmet verebiliyor. Eğer ki doktor hastalığı için bir ilaç tavsiye ettiyse kervansarayda bulunan eczaneden bir ilaç alabiliyor. Onun dışında kervansarayda hizmet veren imamlar, müezzinler, birçok kişi, aşçılar, yani saymakla bitirilemeyecek derece müthiş bir sistem üzerine kurulmuş yapılardır.
Yolcuların iki üç gün kalabilmeleri mümkündü. Asıl şaşırtıcı olan hiçbir ücret ödemeden bu hizmetlerden yararlanmalarıydı. Üstelik bir sigorta sistemi vardı. Hayvanlarına, mallarına bir zarar geldiği takdirde zararları tazmin ediliyordu. Kervansarayların haliyle muazzam bir masrafı vardı. Bu muazzam masraf kervansarayların vakıflarından karşılanıyordu. Ticaretin büyüleyici etkileri vardır. Farklı yerlerden insanların temas kurmalarını sağlar. Birbirleriyle tanışırlar, birbirlerinin dilini konuşurlar. Ticaret yapılan bir dünya, bağlantının daha kolay olduğu bir yere dönüşür. Elbette ticaret, refahı ve zenginleşmeyi de getirir. Selçuklular bunu çok iyi bir şekilde anlamışlardı. İpek yolunun korunması, Selçuklu'nun güvenliği ve refahı için çok gerekliydi. Kervansaraylar yalnızca konaklama yapılan yerler değildi. Uzak diyarlardan gelen tüccarların bir araya geldiği bir çeşit serbest bölge gibiydi. Burada seyyahlar ipek, kağıt, parfüm ve baharat gibi kazançlı ürünleri el değiştiriyor, Roma, Bağdat ve Çin'deki Şian pazarlarına iletirken fikir alışverişinde de bulunabiliyorlardı. Süslemelerde yıldız ve yarım yıldız motifleri, Selçuklu'nun taşa vurduğu damgalar olarak karşımıza çıkıyor. Geometrik desenler üst düzey bir sanatın inceliklerini sergiliyor.
Geçmiş zaman duraklarından biri de Ağzı Karahan Kervansarayı. İçeri girer girmez duaya açılmış bir ev gibi duran köşk mescit karşılıyor bizleri. İç kapıyı görenler taşı bu kadar incelikli, bu kadar estetik bir hale dönüştüren sanata hayret ediyor. Kışlık olarak isimlendirilen kapalı mekan atmosferiyle büyülüyor. Platformlar üzerine çok uzak diyarlardan bin bir zahmetle getirilen mallar konuluyordu. Yolcular burada geceliyorlardı. Gecenin karanlığından ve belirsizliğinden korunuyorlardı. Zaman yolcuları kadim bir sabaha uyanıyorlardı. Güvercinlerse sanki oradan hiç ayrılmamışlar gibi kubbeyi bekliyorlar. Aksaray'dan Konya'ya giden kervanları bir abide, hem de devasa bir abide beklerdi. Müellifi olan sultanın adına yaraşır büyüklükte bir kervansaray. Anadolu'yu yeni baştan imar eden Selçuklu Devleti'nin en ünlü sultanı birinci Alaaddin Keykubat'ın yaptırdığı görkemli bir yapı. Sultan Hanı dört bin sekiz yüz metrekare alanıyla Anadolu'nun en büyük kervansarayı. Geometrik şekillerle bezeli muhteşem mermer kapısı eski zamanların görkemini hatırlatıyor. Avlunun ortasında dört kemer üzerine dayanmış köşk mescit yer alıyor. Yazlık kısımda revaklar abidevi yapıyı zenginleştiriyor. Sıra sıra han odaları yolculara sunulan hizmetlerin çeşitliliğini gösteriyor. Dış kapıdan hiç de eksik kalmayan iç kapı, rölyefler halinde geometrik yıldız geçmeler ve rozetlerle işlenmiş. Sultanhanı Kervansarayı'nın en büyüleyici yeri ise görkemli kış bölümü. Tonozlarla örtülü bu kısmın büyüklüğü bir zamanlar burada ticaretin ne denli canlı olduğunun bir kanıtı. Küçük pencerelerden sızan gün ışığı mekanın sihrini daha da arttırıyor. Kervansaraylar sekiz yüz yıl boyunca aynı mükemmellikte kalmadı.
Zamanın ve insanoğlunun tahribatına karşı koyamadılar. Ancak yine insan eliyle restore edilerek eski güzel günlere ve hayata döndüler. Kervansaraylar, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün çalışmalarıyla yenilendi. Türklerin eşsiz organizasyon sistemi kervansaraylar, UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'nde yerini aldı. İpek Yolu'nun hazineleri böylelikle koruma altına alındı. Ancak koruma altına alınan yalnızca kervansaraylar değil. Sultanhanı Kervansarayı'nın hemen yanı başında bulunan bir binada, İpek Yolu'nun bugüne kadar başka hazineleri de korunuyor. Bir zamanlar İpek Yolu'nda taşınan halıların üzerinde zamanın açtığı yaralar burada tamir ediliyor. Usta eller köklü bir kültürün izlerini taşıyan halıları hayata döndürüyor. İran ve Anadolu'nun ipek yün halıları restore ediliyor. Sultanhanı Belediye Başkanı Fahri Solak halı restorasyonunu anlatıyor.
Dünyanın her e, yerinden halılar buraya gelir, restorasyonu yapılır. Yaklaşık kırka yakın büyüklü küçüklü halı e, restorasyon atölyeleri vardır. E, tabii e, Sultanhanı'nın çok önemli projelerinden bir tanesi İngiltere Buckingham Sarayı'nın halılarının restorasyonunu Sultanhanı e, restoratörler yapmıştır. İstanbul Dolmabahçe Sarayı'na ait yaklaşık yüz otuz halının restorasyon çalışmalarını Sultanhanı e, sanatkarlarımız yapmıştır. Atatürk'ün mirası elli yedi halının Çankaya Köşkü'nde bulunan Atatürk'ün mirası elli yedi halının da e, tabii Sultanhanı sanatkarlar yapmıştır.
İlmek ilmek hayata bağlanan halıların desenleri, İpek Yolu'ndan geçen kültürlerin izlerini taşıyor. Kervansaraylarsa İpek Yolu'na ve o yolun yolcularına sahip çıkan köklü bir medeniyetin abideleri olarak ayakta duruyor. O abidelerden biri de Konya yakınlarında Bozkır'ın bekçisi gibi duran Zazadin Kervansarayı. Açık ve kapalı bölümden oluşan kervansaraylar, Selçuklular döneminde en çok tercih edilen yapı türü. Zazadin Kervansarayı da diğer kervansaraylar gibi muazzam ve muntazam bir taş işçiliğinin ürünü. Taş kapısı çağının ihtişamını fısıldıyor.
Avlunun sağında ve solunda geçmişte ağırladığı misafirlere hizmet veren mekanlar bulunuyor. Kapalı bölüme neredeyse dış kapıyla aynı özellikteki bir kapıdan giriliyor. Diğer kervansaraylarda olduğu gibi orta sahan ve yan sahanlarla ayrılmış sekiz sistemi göze çarpıyor. Tonozlar ve revaklar taşın sanatla bileşimini sergiliyor. Selçuklular, Anadolu'daki askeri, ekonomik ve siyasi güçlerinin zirvesindeyken bu topraklara imzalarını taştan eserlerle attı. Çok kısa bir süre içinde Anadolu'ya refahı ve zenginliği getirdiler. Kervansaraylar kültürel prestiji simgeliyor, Selçuklu Devleti'ni koruma altına alıyordu. Ticaret, yeteneklerle fikirlerin yayılmasını teşvik ediyordu. Selçuklular eşi görülmemiş bir kültür alışverişiyle bir değişimi başlattılar. Çok büyük mesafeleri aşarak gelen Türkler, rastladıkları uygarlıkların izlerini yok etmediler. O izlerle yepyeni sentezler oluşturarak karmaşa ve çatışma dolu bir dünyada galip geldiler. Büyük bir medeniyetin temsilcisi Selçuklular, Anadolu'da inanılmaz anıtlar yarattı. İpek yolu arkasında gösterişli anıtlarla ve hazinelerle dolu bir manzara bıraktı.